İsteksizlik aslında kadınlar ve erkekler tarafından çok değişkendir. Genelde kadınların çok şikayetçi olduğu kocam isteksiz. Neden isteksizlik var? Ya yaşadığı bir problem var psikolojik olarak, ya geçim, maddi sıkıntılar, normal hayat koşulları, çocuk problemleri, evdeki ses duyulmama kaygısı, her şey yapabilir. Ya da öz bakım eksikliği yapabilir. Şimdi ikincisi, erkekte erken boşalma ya da sertleşme sorunu varsa kendisini bir tık geriye çeker. Çünkü kadınla kendisini e, verim veremediği için, orgazm edemediği için kendisini e, geri çeker ve e, yanlış anlaşılmamaktan dolayı söylemez bu durumu. İkincisi, kadınlarda isteksizlik sorunu. Kadınlar zevk almadığı için ilişkiye girmek istemez. Başım ağrıyor, karnım ağrıyor gibi söylemler olabilir. Bu da erkek olan öz bakım eksikliği, psikolojik e, sorunlar, evdeki başka sorunlar yapabilir. Ve bunun dışında erkeği zevk vermediği için ya da zevk verme aşamasında erken geldiği için ve kadın öyle kaldığı için bir yandan kendisini artık geri çeker. Çünkü buna değmeyeceğini düşünüyor o anda. Yani tam e, olacakken ilişki, kadın gelecekken erkeğin gelmesi kadını çok kötü hissettiriyor. Bu yüzden önleminizi alın mutlaka.